Özlem Şimşek yeni sergisiyle izleyiciyle buluşuyor. Dramatik Persona 15 Haziran'a kadar CDA Projects'te. Sevgili seyirciler, yanımızda Özlem Şimşek var. Çok güzel bir sergi. Bize hikayesini anlatır mısınız?
Teşekkür ederim. Dramatik Persona sergim fotoğraf ve video işlerinden oluşuyor. Türk resminde modernleşme, batılılaşma sürecinde inşa edilen kadın imgesine dair bir araştırma diyebilirim bu sergi için. Bu kadın imgesinin inşa sürecinin arkasındaki bağlantılar, çıplaklık meselesi, kostüm meselesi ve bu bir kadın kimliğinin yaratılması ile ilgili bu resimlerde bir seri. Bu kadınları ben canlandırıyorum fotoğraf ve videolarda. <laughs> O kadınlar gibi poz veriyorum, onlar gibi <laughs> duruyorum ve yorumlar da ekliyorum bu işlere. Bir sene içerisinde ortaya çıktı bu sergi.
Birçok Türk sanatçının eserlerinden ilham aldınız. İlk hangisiydi? Belirli bir taneye bakıp mı ilham aldınız? Yoksa bu nasıl şekillenmeye başladı kafanızda?
Türkiye'de modernleşme ve batılaşma sürecine dair okuma yaparken bu imgelerin aslında nasıl yaratılmış ve inşa edilmiş imgeler olduğunu fark ettim ve o ilgimi çekti. Tabii benim için önemli olanlar var. Osman Hamdi Bey zaten modern Türk sanatının başlangıcı. Onun Yaratılış Mihrap diye bilinen resmi, onun fotoğraf versiyonunu yaptım. Ona gönderme yapan bir iş yaptım. O benim için önemli bir iştir. Yine arkamızda duran Abdülmecit Efendi'nin Cariye isimli resmi. O da ilginç bir resim çünkü haremde Bir cariyeyi bildiğimiz normal çarşafa dolayarak resmini yapmış ve zaten bu serginin aslında genel fikri bu resim üzerinden oluştu. Çünkü bu resmi yaptığı dönemde Abdülmecit Efendi 1887 idi ve Türkiye'de arkeolojik kazılar yeni başlamıştı. Osman Hamdi Bey Arkeoloji Müzesi çalışmaları başlamıştı ve şu an Arkeoloji Müzesi'nde bulunan Ağlayan Kadınlar Lahidi de aynı yıl çıkartıldı ve buradaki figürle lahit üzerindeki figürlerden bir tanesi birbirine çok yakın. Zaten onun üzerinden lahit videosu yapma fikri ortaya çıktı. Yani o videoda yas tutan 18 kadını gösteriyor. Yine hepsini ben canlandırıyorum. Yani bu sergideki ana fikir iki iş üzerinden kurulu.
Biraz tekniklerinizden bahsedelim mi?
Tabii fotoğraf ve video kullanıyorum ben. Kendim poz veriyorum ve birçok insanla birlikte çalışıyorum. Görüntü yönetmeni, ışık yapan çok yakın Alpesin, çok yakın bir arkadaşım, sanatçı o da. Onun dışında kostümlerimi işte bazen terziye diktiriyorum, bazen yine Nurten Esin dikiyor. Mihrap fotoğrafında göreceğiniz kostüm o dikti mesela. Bir de Murat Kayran, o da bütün video editing sürecinde bana çekim sırasında yardımcı oluyor. Yani bayağı büyük bir ekip birlikte <laughs> çalışıyoruz. Ya bazen kendim çekiyorum, bazen yani sonuçta bir ekip işi bu. O yüzden de böyle güzel oluyor.
Şimdi eserler ortaya çıktı, belirli esinlenimler vardı. Sergiyi tamamladığınızda, karşısına geçip baktığınızda başka esinlenimler oluştu mu yeni sergilere sizi götürebilecek?
Yani biraz evet öyle diyebilirim. Yani özellikle Ağlayan Kadınlar videosu aslında bundan sonra yapmak istediğim şeye dair bir ipucu benim için.
Dramatic Persona 15 Haziran'a kadar CDA Projects'te.